Bugünkü zaferimiz sayesinde yemek bile çok güzel kokuyor değil mi? Haksız mıyım? Durga, biliyorsun ki bu önemli günde kazandığımız için bütün bunları yapıyorum.
Bu sadece başlangıç Saru. Sadece bekle. Ve Cindal malikanesine ne olacak gör.
Lakshmi, cesaretini kutlamalıyız bence. Aa, ben sana nedenini açıklayayım. Kayınvalidenin sözde arkadaşının kocasıyla olan bağ hakkındaki gerçeği tüm ailenin önünde açıkladı. Senin için çok zor olmuş olmalı. Bu kadar gerginlikten sonra yemek yemeyi nasıl düşünebilirsin ki, söyler misin? Biliyor musun? Yerinde başka biri olsaydı o zaman tek bir dilim bile yemek yiyemezdi. Bugün bütün bu olanların sebebi aslında sensin. Neyse, eminim ki artık sözde arkadaşının, yani kayınvalidenin tarafında olmak istemez. Öyle değil mi?
Saru, ben anneme sırtımı dönmem. Her zaman onu destekleyeceğim.
Uyan ve gerçekliğe dön Lakshmi. Burada olan her şeyin sorumlusu sensin. Bütün bunlar sen Guddan'ı arkadaş olarak gördüğün için oluyor. Onu kayınvaliden olarak görebilseydin o zaman ona sormadan hiçbir şey yapmaya cesaret edemezdin.
Durga, acaba sen...
Guddan'ı gören oldu mu?
Hayır babaanne. Ben de şimdi anneme yemek götürecektim.
Bütün evi aradım ama onu hiçbir yerde bulamadım.
Ne?
Ne dedin sen anne?
Akşat oğlum, Guddan'ın neler yaşadığını bilmiyorsun. Umarım kimse gelinimin katlanmak zorunda kaldığı bu acizliği ve utancı yaşamaz.
İyi bir eş olduğunu kanıtlamadan da bu ailenin bir parçası olamazsın sen. İşte bu yüzden kendini Guddan Cindal olarak tanıtmayacaksın. Sen sadece Guddan Gupta'sın.
Ailemizin huzur bulabilmesi için tören düzenleyeceğiz. Bence artık bu törenlere katılmalıyız. Bir kadına saygısızlık eden ve küçük düşüren bir aile tören düzenlememeli. Ve Tanrı'ya dua etmemeli teyze. Asla yapmamalı. Bunlar bize huzuru asla getirmeyecek.
Akşat, unutma. Sen teyzenle konuşuyorsun. Teyzen Şanti.
Seninle konuştuğumun farkındayım teyze. Seninle bu şekilde konuşmam gerekiyor. Guddan'ın arkasındayım. Ona karşı yaklaşımın çok yanlıştı. Onun karakterine karşı kötü şeyler söylemeye ya da kişisel hayatına yorum yapmaya hiç ama hiç hakkın yok. Teyze unutma ki Guddan'a parmak uzatacak olursan o zaman aynı şekilde bana da parmak uzatmış olursun.
Kesinlikle çok haklısın. Parmağımı sana asla uzatmamalıydım. Akşat, Guddan kesinlikle suçlu. Ama sen de aynı şekilde suçlusun, anladın mı beni? Neden bana öğüt veriyorsun? yirmi dört yaşındaki genç bir kızı bile kontrol altında tutamadı. Aksine o seni kontrol altında tutuyor. Senin düşünce tarzına ayak uyduramadı. Aslında sen onun gibi düşünmeye başladın, doğru değil mi? Sadece gelinini değil, aynı zamanda kendi kocasını da arkadaşı yapmış. Bütün bağlarına karşı seni kalkan olarak kullanıyor. Arkadaşınmış. Akşat, ikinizin yaptığı şeyde hiçbir sorun yok da o zaman diğer evli çiftlerin arasındaki bağ mı çok yanlış? Arkadaşlığınız mı tek doğru olan bağ? Bunu söylesene. Söyle bana.
Bu söylediklerini senin aklın alıyor mu? Akşat, söylediklerimden hoşlanmıyor olabilirsin oğlum. Gerçekler acıdır ama herkesin iyiliği için. Ama bu gerçeklerin ailemize bir faydası olmayacak. Senin ve Guddan'ın asla diğer evli çiftler gibi olamayacağını söylememiş miydin? Bu aileye varis vermeyeceğinizi söylemedin mi? Ben burada doğruları söylüyorum. Hiç pişman değilim.
Doğru mu? Teyze, açıkçası bunlar senin hatan değil. Asıl suçlu olan senin hastalıklı zihnin. Bütün hastalık senin beyninin içinde. Zihniyetin gözünü o kadar kör etmiş ki, kendin kadın olmana rağmen başka bir kadının öz saygısına zarar verdiğini hiç ama hiç göremiyorsun teyze. Ne düşünürsen düşün. Ne yaparsan yap. Sen haksız. Şu anda Guddan'la ilgilenmek senin yanlış düşündüğünü kanıtlamaktan çok ama çok daha önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.